Para kazanabileceğiniz 3 mobil uygulama. Bunların ortak noktası hepsi eski ve güvenilir uygulamalar. Benim de bir zamanlar kullandığım, yıllar önce bu kanalda tanıttığım uygulamalar. Her birini tek tek inceleyeceğiz. Hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. 13 yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri burada sizlerle paylaşıyorum. Eğer internetten para kazanmaya meraklıysan kanala abone olup bildirimleri aç ki yeni videolar paylaştığımda senin de haberin olsun. Ekranda gördüğünüz 3 uygulama, bir de yan bir var, onu da tanıtacağım arkadaşlar. Tek tek inceleyerek başlayalım. Birinci uygulamamız Toloka. Toloka anket doldurarak para kazanabileceğiniz en kaliteli, en çok kazandıran uygulamalardan bir tanesi. Ben telefon ekranından göstersem de siz bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Yani illa cep telefonundan yapmak zorunda değilsiniz. Hızlı bir şekilde kayıt olduktan sonra gördüğünüz gibi 1,60 dolarlık hızlı bir görev çıkıyor karşıma. Biraz daha aşağı indiğimde 0,60 dolarlık bir görev çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu görevler çıkmadan önce, yani uygulama ilk kayıt olduğumda hangi dilleri biliyorsunuz kısmından sadece Türkçeyi seçtim. Bunu seçme sebebim birçoğunu sadece Türkçeyi bildiği için size örnekleri bu şekilde göstermek istedim. Ama siz farklı diller biliyorsanız, ki ben de biliyorum, mesela İngilizceyi buraya ekleseydim daha fazla görev çıkacaktı. Belki aranızda çok daha farklı dilleri bilen de vardır. İşte Almanca, Çince vesaire bunları da biliyorsanız, Rusça bilmem ne, daha fazla görev çıkar ve bu da daha fazla para kazanabileceğiniz anlamına gelir dostlar. Burada gördüğünüz gibi şu an benim karşımda 3 tane görev var. Başla dediğinizde bu görevi yapmaya başlıyorsunuz ve görevlerim sekmesine geliyor arkadaşlar. Tamamladıktan sonra tamamlanan kısmına geliyor ve bu da aslında orada yazan tutarı hak ettiğiniz anlamına geliyor. Burada gördüğünüz gibi tabii farklı görevler var. Mesela burada arabanızın fotoğrafları diyor. Eğer sizin arabanız yoksa bu görevi yapamayacaksınız. Ama belki ailenizden birinin, bir arkadaşınızın arabası için de yapabilirsiniz. Yani 0.60 dolar baktığında küçük bir tutar gibi gözükse de 20 lira yapıyor arkadaşlar, yani TL'ye çevirdiğimizde. Ve bu hani düşük tutarlı bir görev. Mesela 1,60 dolarlık. Siz baktığınızda belki 3 dolar 5 dolara farklı görevlerde görebilirsiniz arkadaşlar. Toloka'nın en güzel özelliği, yani burada kazandığınız parayı %100 çekebileceksiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Yıllardır olan ve güvenilen, ödeme yapan bir uygulamadır. Zaten 3-4 yıl önce çektiğimiz videolar arasında da Toloka'dan daha önce bahsetmiştik. İkinci uygulamamız Bounty arkadaşlar. İki tane
İki tane Bounty, bir tane Doritos
diyerek giriş yapıyorum arkadaşlar konuya. Bounty de aslında daha önce birkaç defa tanıttığım bir uygulama ama tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Çünkü görevleri güncelleniyor arkadaşlar.
Bounty bir tık daha böyle sosyal görevler veren bir uygulama arkadaşlar. Üzerinde de gördüğünüz gibi mesela LPG fiyat takibi. Buraya girdiğinizde arkadaşlar belirli benzin istasyonları ve senin konumuna göre çıkıyor. Mesela bak burada gördüğünüz gibi konumum otomatik olarak Eskişehir olarak gösteriyor. Ben Eskişehir'de yaşadığım için. Sen hangi şehirde yaşıyorsan sana yakın benzin istasyonları burada görev olarak çıkıyor. Ve görev şu, mesela burada 65 liraymış görev fiyatı. Abi gidiyorsun benzin istasyonuna, içine girmesen bile o dışarıda fiyatlar yazıyor. Mesela LPG fiyatı. Bakıyorsun, onun fotoğrafını çekiyorsun ve diyorsun ki işte burada bu fiyat var. Yani aslında bu uygulamanın amacı mesela atıyorum X Petrol, uyduruyorum bir marka uyduruyorum marka söylemek için. X Petrol şubelerini denetlemek istiyor ve bunun için işte adam yollamak istiyor ve burada seni seçiyor aslında. Sen oluyorsun o adam. Gidiyorsun ve kontrol ediyorsun. Fiyatlar işte doğru mu, güncel mi gibi gibi. Bunu onlara bildirmiş oluyorsun. Yani bir nevi aslında onların freelance olarak çalışanı olmuş oluyorsun. Bunun dışında işte ürün kontrolü araştırması var. Bu neymiş? Bunu ilk defa görüyorum. Hemen bakıyorum. Diyor ki şu anda tabii burada kırtasiye ismi falan yazıyor. Bunları moderatörüm blurlayacak ve siz göremeyeceksiniz. Ne olur ne olmaz ben bunları blurlayacağım sonuçta, çünkü burada verilen görevler gizli görevler. Diyor ki işte ikişer adet sana verilen ürünlerden almanı istiyorum vesaire vesaire. Bu görevi aldıktan sonra işte kırtasiyeye gidip bir ürün alma gibi. Aslında bu uygulamanın amacı arkadaşlar bir şekilde patronların o mağazaları denetlemek istemesi. Mesela ben daha önceden şu tarz görevler istiyorum. Mesela diyor ki sana şu eczaneye git ve sivilce için bir krem tavsiyesi iste ve hangi kremi tavsiye ediyorsa bunu bana bildir. Bunun gibi aslında atıyorum o eczane ile belki bir anlaşma yapılmıştır ve demiştir ki eczaneye hani sivilce kremi olarak bunu satacaksın. Gerçekten ona satıyor mu diye aslında denetlemiş oluyorsun. Ya da sana diyor ki işte şu markete git. Büyük market zincirleri bu arada, böyle çok küçük bir bakkala falan göndermiyor seni. Şu market zincirine git ve atıyorum şu ürünün fiyatına bak ne kadarmış. Onun fotoğrafını çek gel ve bana gönder gibi gibi bu tarz görevler oluyor arkadaşlar. Bakalım başka ne görevler varmış. Senin fikirlerin dediği bir tık daha böyle anketimsi şeyler sanırım. Bunların her biri 1 lira 2 lira ama muhtemelen böyle tek soru falan bunlar, çok hızlı. Burada daha fazla soru varmış. 3 liralık böyle 1 liralığa bakalım. Burada bir tık daha az soru var. Ama işte boş zamanlarında yapıp mesela metroda işte ne bileyim otobüste boş durduğunuz herhangi bir zamanda boş durmak yerine Instagram'da sağa sola kaydırmak yerine buradan görev yaparak para kazanabilirsiniz ve yani ek gelir elde etmiş olursunuz dostlar. Üçüncü uygulamam Sweatcoin ya da Sweatcoin, doğru telaffuzuyla Sweatcoin desem daha doğru olur. Bu da aslında yürürken para kazandığınız bir uygulama arkadaşlar. Bunda uygulamayı indirdikten sonra zaten gün içinde yürüyorsunuz.
Ve yürüdükçe para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu paraları çekebilmek için Sweat Wallet uygulamasını da indirmeniz gerekiyor ve ikisini birbirine bağlamanız gerekiyor. Bunun için tek yapmanız gereken, zaten Sweatcoin'e ilk giriş yaparken kayıt oluyorsunuz ya. Sonra buradan login with Sweatcoin dediğinde zaten otomatik olarak ikisini bağlayacak arkadaşlar. Next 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 ile de bunları yapabilirsin. Ben şu an burayı es geçeceğim. Sweatcoin'e geri döneceğim. Bu şekilde yapabilirsiniz dostlar. Burada ekstra çok anlatacağım bir şey yok. Benim şu an 0.14 Sweatcoin'im varmış. Daha önceden ben bu uygulamayı tanıttığımda çok daha fazlalar biriktirmiştim. Eski videoları arasında ararsanız bulabilirsiniz. Şu an tekrardan size tanıtmak için yeni indirdim. Az önce indirdim. Onu da söyleyeyim dostlar. Sweatcoin'de adım atarak para kazanabileceğiniz uygulama. Evet, 3 tane uygulama tanıttık. Dediğim gibi üçünün ortak noktası, üçü de eski, üçü de ödeme yapan, bilinen, yıllardır kullanılan uygulamalar dostlar. Bunun gibi uygulamalar bulup sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Bunlardan faydalanmak için kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretlediğinizden emin olun dostlar. Bu videoyu sevdiniz mi? Düşünceleriniz nedir? Bunu yorumlarda yazın. Yorumlarınızı beğenip kalpleyeceğim. Ne yorum yazacağım bulamıyorum diyenler sevdiği meyveyi ya da videoyu izlediği saati yazabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Ben Muratcan Safyürek.